Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde künefe yapımını paylaşacağım sizle. Evde künefeyi nasıl yaptığımı ayrıntılarıyla sizinle paylaşacağım. Ama şerbetinin yapımını paylaşamayacağım. Çünkü videoyu silmişim. Nasıl silmişim onu da bilmiyorum. Ekleyemedim. Şerbet yapımı çok da zor değil aslında. Şekeri, suyu koyuyorsunuz ocağın üzerine. Karıştırın eriyene kadar ve kaynamaya başladığında limon suyunu da ekliyorsunuz. Bir 10 dakika kaynatıyorsunuz. Bu kadar yeterli. Sonra kaldırıyorsunuz, soğumaya bırakıyorsunuz. Evet, isterseniz şimdi künefe için malzemelere geçelim. 3 porsiyonluk 150 gram çiğ kadayıf, 50 gram tuzsuz tereyağı, 200 gram kadar mozzarella peyniri, şerbeti için 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su, 1 yemek kaşığı limon suyu. Öncelikle yağı mikroda ısıtıp erittim. Daha sonra kadayıfları küçük küçük parçalaya parçalaya yağla karıştırdım. Ben küçük sos tavalarını kullandım. Onlar bir porsiyonluk tam olarak uygun oluyor. İlk önce en alta bir kat kadayıfı seriyoruz. Bunu bir güzel bastırıyoruz. Üzerine de peyniri gördüğünüz gibi. Üstüne tekrar kadayıf ama iyi yerleştirin, iyi bastırın ki peynirler pişerken sızmasın. Bu şekilde yapıp dolaba kaldırabilirsiniz. Örneğin akşama misafiriniz var. Bu şekilde hazırlayıp dolaba koyabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Artı o yağ donunca daha güzel kalıp gibi pişiyor. Diğer kalan 2 kişilik olanı tek bir tavaya aldım. Onu da öyle pişireceğim. Aynı işlemi burada da uyguluyorum. Altına kadayıf, ortasına peynir. Pişirirken kenarlarına sürekli kaşıkla bastırıyorsunuz. Çünkü pişerken kadayıflar birbirine kenetlenmesi lazım. Peynirin sızmaması gerekiyor. Kısık ateşte 5 dakika kadar pişmesi yeterli oluyor. Ama tabii ki ocaktan ocağa fark oluyor. Siz bir kontrol edersiniz. Düz bir tabakla ağzını kapatıp çevirirsiniz. Pişmiş mi diye bakarsınız. Bu şekilde geri ters tarafını koyup orasını da pişirebilirsiniz. Çevirme işlemini bu şekilde yaptığınızda çok daha rahat oluyor. Kaşıkla ya da spatula ile yapmayın, dağılıyor. Kenarlarına biraz tereyağı ekliyorum. Altı daha güzel kızarsın diye.
Flash'tan dolayı rengi biraz değişiyor görünebilir ama mecburen akşam yaptığım için çok da ışık değildi. Flash kullandım. Güzelce kızardıktan sonra şerbetini ekleyeceğim. Tavanın içindeyken ekliyorum. 2 küçük çömçe kadar ekleseniz yeterli. Benim çömçem küçüktü. Çok bekletmeden hemen servis tabağına alabilirsiniz. Sıcak sıcak çok da güzel olur. Evet, bu büyük tava olandı. Şimdi dolaba ayırdığımı pişireceğim. Bakın bu şekilde oluyor. Altına biraz tereyağı ekliyorum ki pişerken daha güzel pişsin. Alıp tavaya tekrar yerleştireceğim. O şekilde kızartmaya başlayacağım. Görüyorsunuz kalıp gibi hemen de oturuyor. Aynı şekilde bunu da kızartacağım. Altlı üstlü çevirerekten. Bunun kenarlarına bastırmanıza gerek yok. Çünkü zaten tava onu engelliyor, peynirin sızmasını. Kaşıkla sadece üzerine düzeltin. Yeterli. Bunun da şerbetini ekliyorum. Sıcak sıcak hemen servis. Işıktan dolayı nasıl da parlıyor. Evet, şimdi servis zamanı. Çok güzel oluyor. İçindeki o peyniri böyle uzadıkça uzuyor. Evet, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.